Sisteminin görevi e, motorun çalışması için gerekli olan yakıt hava karışımını, yani benzin hava karışımını hazırlayarak silindire göndermek. Parçaları yakıt deposu, yakıt göstergesi, yakıt boru hortumları, yakıt pompası, yakıt filtresi, karbüratör ve manifoldlardan oluşuyor. E, sistemin çalışması benzin otomatiği yani yakıt pompası depodaki yakıtı karbüratöre gönderiyor. Karbüratör motorun devrine ve ihtiyacına göre yakıt hava karışımını ayarlayarak silindire gönderiyor. Karışım silindir içerisinde buji ile ateşleniyor. Böylelikle yanma ve güç oluşuyor aslında. Bu sayfa hepimizin bilmesi gereken bir Yakıt göstergesi depodaki yakıt miktarını görüntülüyor. Ee, benzin otomatiği depodaki yakıtı karbüratöre gönderiyor. Karbüratör karıştırıcıydı. Egzoz manifoldu yanma sonucu oluşan gazları egzoza gönderiyor. Yakıt filtresi yakıtı temizliyor. Hava filtresi karbüratöre giren havayı temizliyor. Yağ filtresi yağı temizliyor. Polen filtresi de klimadan araç içerisine verilen havayı temizliyor aslında. Şimdi araç egzozundan çıkan duman renkleri bize e, bir veri veriyor. Normal hava şartlarında sağlıklıysa motor e, şeffaf renk duman çıkması gerekiyor egzozdan. Ama eğer ki siyah renk duman çıkıyorsa motor zengin karışımla çalışıyor anlamına geliyor. Yani e, yakıtı bol yakıyor anlamına geliyor aslında. Eğer ki motor yağ yakıyorsa mavi renk duman çıkıyor ki bu bir sınavda sınav sorusu olarak karşımıza çıkmıştı. Animasyon, şey, görselli ve animasyonlu bir soru sormuşlardı. Mavi renk duman olduğunda ne olabilir diye bir soruydu bu aslında. Aklımızda bulunsun, sınavda çıkabilir karşımıza. Şimdi dizel motorlardaki yakıt sistemine geldik. Depodaki yakıtı yanmak üzere silindire gitmesini sağlıyor aslında. Parçaları yakıt deposu var, yakıt göstergesi, besleme pompası, yakıt filtresi, enjeksiyon pompası, alçak ve yüksek basınç boruları, enjektörler, ısıtma ve kızdırma bujisi bulunuyor. Şimdi burada e, ısıtma ve kızdırma bujisi gördüğümüz için aklımız karışabilir. Çünkü dizellerde buji yok demiştik. Ama buradaki ısıtma ve kızdırma bujisinin görevi ateşleme yapmak değil, motorun iç odasının ısınmasını sağlamak. E, besleme pompası depodan yakıtı enjeksiyon pompasına gönderiyor. Enjeksiyon pompası ise yakıta basınç uygulayarak enjektörlerden silindir içerisindeki kızgın havanın üstüne e, yakıt püskürtmeyi sağlıyor. Böylelikle ateşleme ve güç oluşuyor. Burada enjektörle olduğunu, sadece havanın emildiğini, havanın sıkıştığını ve sıkışan havanın üstüne enjektörle yakıt püskürtüldüğünü bahsetmiştik aslında.